Merhabalar, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki yoruma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip ediyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de, e, aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. E, kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da, e, bilgilenmelerini isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz diyorum ve yoruma geçiyorum diyeyim. Ee, saat sıfır on beş, e, sıfır sıfır on beşte Merkür Uranüs ile kare açı yapıyor. Ee, ani bir parlama, acele hareket etme isteği ve korkusuzca konuşmak başınızı belaya sokabilir. Sivri dilli ve düşüncesizce konuşabilirsiniz. Zaman zaman son derece kırıcı olabilirsiniz. Özellikle sosyal medyada, e, dikkatli olmanızda fayda var. E, kim ne der e, düşünmeden yazılanların, e, tansiyonları yükseltebileceğini de unutmayın. E, fikirleriniz çok işe yarar olmayacaktır ve, e, devamlılık taşımayacaktır. Kısaca ihtiyatlı olmanız, e, gereken bir gün. E, beklenmedik ani problemler çıkabilir. E, bu problemler, e, günlük faaliyetlerinizi, kişisel programınızı, e, düzenlemenizi ve çalışma hayatınızı alt üst edebilir. E, bu süreçte başkalarından fikir almaktan hiç hoşlanmayacaksınız. Sinirlik, düşüncesizlik, kendi aklınıza güvenme ve de söz konusu olabilir. Her şeye muhalefet etmekten vazgeçin. E, elektronik aletler, iletişim araçlarında oluşacak aksaklıklar bir şekilde, e, etkilenmenize yol açabilir. Haberler, evraklar zamanında yerine ulaşmayabilir. E, böylelikle size sorun yaratabilir. E, finansal olarak da bazı karışıklıklar yaşamanız mümkün. E, kan dolaşımı ve sinir, e, sisteminize dikkat etmenizde fayda var diyorum. E, saat sıfır üçte Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Gecenin bu saatinde, e, hala ayaktaysanız, hala uyumamışsanız, e, ibadet etmek, dilek dilemek, e, için bu saati kullanabilirsiniz. E, yardımın bollaştığı bu açıda, e, dilek, dileğinizin cevap bulabileceğini, e, düşünüyorum. Saat on sekiz otuz yedide Ay Mars ile kare açı yapıyor. E, bu saatlerde kavga, gerginlik, alınganlık, duygusallık, e, münakaşa ve düşünmeden, e, kafa kol böyle bir şeylere girişmeye hazır vaziyette olursunuz. E, bu tür fiillere iten olayları da adeta mıknatıs gibi üstünüze çekersiniz. E, sanki gerçek Siz gitmişsiniz de ortaya böyle e, her an patlamaya, saldırmaya hazır bir canavar çıkmıştır. E, bu transitte dikkatli olmazsanız kendinize zarar verebilirsiniz. Özellikle kesici aletler, ufak ev kazalarına dikkat etmenizde fayda var. Saat yirmi iki kırk yedide e, Ay bu sefer de Uranüs ile kare açı yapıyor. E, isyancı bir kişilik, değişiklik, e, değişik şeyler yapma, herkesten farklı olma isteği gö- gösterme, gö- göstereceğiniz bir gün. Böyle bir etki alıyorsunuz. Derin huzursuzluk hissi duyabiliyorsunuz. Ve bu sizi rahatsız ediyor. Hem kendinizi huzursuz edip hem de ilişkilerde rahatsızlık verebilirsiniz. Gün genelinde gergin olacağınızdan fazla kimseyle muhatap olma, olmamanızda fayda var. Ee, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.